Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte evde kal, sporda kal videosu çekeceğiz. Evet. 3 tane farklı oyun göstereceğim. Bir tane tenis raketi ve bir tane buruşturulmuş top gibi kağıt. İlk önce arkadaşlar şöyle. İlk önce raketimizi şöyle bir yere koyuyoruz. Şöyle yere koyduk. Elimizde de topumuz var. Dayım. Evet, şuraya dayım. Görmüyorsunuz değil mi? Şimdi göreceğiz. Evet, raket. Şöyle yapacağız. Raketi koyduk. Sonra arkadaşlar burası bir dakika arkadaşlar. Evet, şunu şöyle getir. Tam oldu. Tam işte. Şöyle. Evet. Koydum. Raketimizi koydum. Arkadaşlar yere. Amacımız topları raketin içine sokma. Tekte. Bakın tekte getirdim. Elimde tekte düştü bakın. Bak. Bir daha atıyorum. Olmadı ya. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle. Evet, ben arkadaşlar yeni seri yapacaktım onu. Evet arkadaşlar, aslında yanlış şey. Arkadaşlar bugün tenis serimizin ikinci bölümündeyiz. İlk önce bölümünü izliyorsunuz. Tenis gücü adına. Ben tenis adam. Evet arkadaşlar. Şimdi yapacağım şey raket döndürüp top sektirme bakın. 1, 2. Yani bakın top havada ya. Evet, top havadayken raketi döndüreceksiniz. Şimdi yapıyorum.
1, 2, 3 yaptım, gördünüz mü? 1, 2, 2 yaptırdım. Şimdi arkadaşlar size tenisin ana şeylerini göstereceğim. Teniste top beklenirken böyle duracaksınız. Bacaklarınız şöyle açık ve raket tam burada. Yani böyle bir vuruş yok. Böyle vuruş yok. Hep böyle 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 bir vuruş yok. Bekleme de böyle. Tenisin temelini sektirme oluşturuyor. Elleriniz böyle açık, komple böyle. Bir, iki. İlk başta biraz zorlanacaksınız tabii. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5 sektirdim. Şu topu şuradan alalım da. Evet. Alıyorum. Arkadaşlar şimdi ikinci temeldeyiz. Döndürerek. Siz duydunuz mu? Bak sese. Ya. 1, 2, 3, 4. What the fuck? Şu koltuğun arkasına. Çekmemize gerek kalmadı, hemen şurada. Anneannem telefondan bir tablete bakak da. Saate. 2 dakika. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Evet, şimdi size servis öğreteceğim. Topu atıyorsunuz ve vuruyorsunuz. Bakın. Yapıyorum. Bu. Bak. Bu. Yapamadım. Ben başlamadı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.